Yıllar sonra dönüp köyüme baktım. Yapılar virane, evler virane. Çektim içimi de gözyaşı döktüm. Gönüller virane, gözler virane. Toplandık meydana hepimiz birden. Özlemler, anılar döküldü dilden. Komşular ayranı sundu gönülden. Hasretle bekleyen yüzler virane. Buz tutmuş yürekler, hüzün akıyor. Kalanlar hasretle yola bakıyor. Gözler ilmek ilmek umut dokuyor. Kış gelmiş erkenden, yazlar virane. Terekler kırılmış, kanlar yoşasız. Odalar da bomboş, beysiz paşasız. Tandırlar da sönmüş, şursuz bacasız. Ocaklar da sönmüş, közler virane. Reşberlik kalmamış tar takım hurda, gençler göçüp gitmiş, yaşlılar burada. Çeyizler bozulmuş, sandıklar yerde, yapraklar dökülmüş, güzler virane. Helvalar tel deldi, ağız tatlıydı, börekler kızarmış, darğın otluydu. Pilavlar kekikli, kuzu etliydi, siniler, sofralar, hazlar virane. Kar yağardı köye, yorğandı bize, yün çorap giyilir, çekilir dize. Düğünler neşeydi geline kıza, lambada alevler, sızlar virane. Yaşayan herkesin ömrü biçilmiş, sağ salim gidenler sandıkta gelmiş. Mezarlık büyümüş, köyüm küçülmüş, boğaz düğümlenmiş, sözler virane.